Şaka maka koskoca bir yazı daha bitirdik. Kediler, öğrenciler, tatilciler ve Ağustos böcekleri için çok mutlu bir dönemin daha sonuna geldik. Vicdanım ile kalbim arasında bir yerdeyim konu yaz mevsimi olunca. Sebebini çok ama çok fazla konuştuk. Yaz mevsimiyle aramda garip bir ilişki var. Sevmiyorum ama tercihim kendisinden yana. İyi ki var. Yokluğuyla sınanmayalım diyelim. Ne diyelim? Koskoca yazı bir kahve içemeden geçirdik ya, ben ona üzülüyorum asıl. Anlatacak çok şey birikti. Hepsini tek tek not aldım. Şimdi konuşmaya başlasam en az 10 hafta anlatabilirim sana. Böyle böyle olaylar oldu. Şöyle şöyle gelişmeler var gibi. Kendime söz verdim. Konuşurken şey demeyeceğim. Türk halkının konuşurken çok fazla hani, şey ve ı dediğini fark ettim bu yaz mesela. Herkes her konuşmasında bu üçlüden birini kullanıyor mutlaka. Soruyorsun, şeysiz, hanisiz yanıt alamıyorsun kimselerden. Mesela böyle bir gelişme olmuş hayatımda. Bir farkındalık en azından. Bir de şu var ki rutinimizi özlemişim. Her hafta pazar günü burada olmak benim için bir kaçışmış. Ya bu masa benim için kurtarılmış bölge gibi. İçimi açıyorum, anlatıyorum, biliyorum dinliyorsun, huzur buluyorum. Keşke ilişkilerimizin hepsi böyle olsa. Huzur bulsak konuşurken. Dertlerimiz azalsa bir aradayken. İnsan insanın ilacı mı? İnsan insanın dermanı mı sence? Herkes için geçerli değil sanırım bu. İnsanların derdinin çoğu yine başka bir insandan kaynaklanıyor. Derdi yaratan da suçu kendince bir yaratana atıyor. Gerçi toplum biliyorsun ona yaradan diyor. Bak şimdi sana söyleyince fark ettim. Yaradan. Aslında manidar da ya üzerine düşününce. Acaba bir yaratıcıya ulaşmanın yolu bir yaradan mı geçiyor? Yani öyle bir yara vardı ki içimde, onun acısı beni bir yaratıcıya mı yöneltti? Oradaki T sesini D olarak söyleten de bilinçaltı mı toplumun? Bir yaradan ötürü mü dert yanıyor yoksa yarayı açandan ötürü mü? İnsan insanın sadece dermanı değil, derdi de oluyor böylelikle. Bu yüzden onlardan uzaklaşmadık mı? Eski rutinlerimizi terk ettik, kendimize yeni rutinler yarattık. Ben bu yeni rutinleri çok sevdiğimi fark ettim ama. Özlemişim ya. Burada karşında olmayı özlemişim. Rutinlerimi çok özlüyorum. Hemen rutinlerime dönmek istiyorum mesela. Çalışma masama kavuşmak istiyorum dışarıdayken. Huzuru burada buluyorum mesela. Sana anlatacaklarımı orada düşünüyorum. Gelecek çalışmalarımı burada oluşturuyorum. İnsanlarla burada konuşuyorum.
Haftada bir ailemi görmek istiyorum. Onlarla birkaç saat yüz yüze görüşebilmek de huzuru yaşatıyor insana. Burada toplum yolundakilerle kesişiyor yollarımız bir şekilde. Mesela işe gidip insanlarla görüşmek, bir şeyler üretebilmek hepsi birer rutin. Ama bunlar zaten toplumun da yaptığı rutinler. Onlar huzuru bulmak için ne yapıyorlar çok iyi biliyoruz. Bizim yaptıklarımızdan ötürü bize uzaylı gibi baktıklarını da biliyoruz. Olsun, bunu biz tercih ettik. Kader değil, biz kendimiz ettik. Ama çok da iyi ettik bence. Bu değişim bizim için şarttı. O meşhur şarkıda da söylediği gibi ya işte biz o gün tükenecektik ya da değişecektik. Değişirken gelişecektik. Yeni bir yol bulacaktık. O yeni yolda gerekirse yağmur, çamur, kar dinlemeden tek başımıza yürümeyi göze alacaktık. Dışlanacaktık belki de. Yine söylüyorum ama olsun. Bu kader değil, bizim tercihimiz. Belki de gerçekten bir kader. Bu tercihin bir şekilde içimize düşmesinin sebebi ne? Nedir bizi her hafta burada buluşturan? Nedir bana bunları anlattıran, seni de bunları dinlemeye iten? Dünyada böyle bir değişimi göze alan tek canlı biz değilmişiz lakin. Bir canlı türü daha varmış ve daha ilginci bizle akraba bir tür de değilmiş. Kartallar. Geçen yıl yaz tatili dönüşü yine kartallardan bahsetmiştik. Hadi gel bu yılda böyle başlayalım. Çok ilginç bir değişim hikayesi dinledim onlarla ilgili bu yaz tatilinin hemen başında bir sosyal medya platformunda. Keşke dedim hatta bir ara yaz tatili öncesi karşıma çıksaydı bu videoda sıcağı sıcağına sana anlatsaydım. Ama mahşerin dört atlısından biri burada devreye girdi. Kısmet, kısmet bugüneymiş. Bu videoda anlatılana göre kartallar ömürlerinin belli döneminde açlık çekmeye başlıyorlarmış. Çok ilginç değil mi? Örgütlü bir biçimde kendisine saldıran kargaları nefes alamayacakları irtifalara çıkarıp göklerin gerçek hakimleri olduklarını herkese gösteren bu canlılar bir noktadan sonra yavaş yavaş ciddi bir açlık ile sınanıyorlarmış. Peki neden biliyor musun? Refleksleri mi köreliyor? İçgüdüleri mi zayıflıyor? Peki neden bu avcılar artık avlanamaz oluyorlar? Yanıt çok ilginç. Çünkü pençeleri ve gagaları keskinliklerini kaybediyormuş da ondan. Artık avlarını yakalayamaz oluyorlarmış. Burada kartalımızın iki seçeneği varmış önünde. Bu seçeneklerden ilki kader deyip sessizce açlık içinde ölümü beklemek. Bir şey yiyemeyince ne olacak? Giderek zayıflayacak. Bir süre sonra uçamaz olacak. Bir ağacın altında ya da daha kötüsü güneşin altında bir yerde aç ve susuz ölümü bekleyecek. Bu tercih en kolayı. Kabullenmek. Benden artık bir şey olmaz, benim için çok geç demek. Bir de 2 numaralı tercih varmış kartalımızın önünde.
Bazı kartallar zor olanı tercih ediyorlarmış. Tek başlarına dağlarda bir delik bulup içine giriyorlar ve başlıyorlarmış gagalarını kırmaya. Sadece gagalarını mı? Pençelerini de sökmeye çalışıyorlarmış taşların arasında. İlkinden çok daha acı verici bir süreç bu tabi. Gagalarını kırıp pençelerini söküyorlar. Hem de tek başlarına. Tam 155 gün sürüyormuş bu değişim süreci. 155 gün boyunca gagalarını önce kırıp yeniden şekillendiriyorlar ve pençelerinin uzamasını bekliyorlarmış. İyi de mübarek, 155 gün ne yiyip ne içiyor bu hayvanlar diye sormadınız mı? 155 gün sonra mağaradan çıkan kartal artık yepyeni bir gagaya ve pençelere sahip oluyormuş ama. Göklerin hakimi geri döndü göreceğin üzere. Eski Tarkan filmlerinde de vardı buna benzer bir sahne. Lava havuzu gibi bir şeyin içine giriyordu Tarkan. 24 saat boyunca o sıcağa dayanabilirse yepyeni güçlü bir savaşçı olabileceğini duyunca bunu deniyordu. Ne kadar benzer değil mi? Yahu bunları kim neresinden uyduruyor çok merak ediyorum. Motivasyon videoları yapan tiplerin toplum yolundakilere verdiği bir koz sadece. Bu denli büyük acılardan korkan kendi yoluna çıkamaz ki. İyilik yapmak isterken engel olacaksınız insanlara. Benim korkum bu. İnsanlara destek olmak istiyorsanız doğruları anlatın. Yalan yanlış masallarıyla onların gözünü korkutmayın. Bu hikayede hak verdiğim tek taraf değişimin her zaman acı verici olduğu. Rutini bu yüzden çok seviyoruz ya insanlar olarak. Kim acı çekmek ister ki bile isteye? Kim ister? Kendi yoluna gitmek isteyen bizler. Çünkü değişim zordur. Değişimi herkes kaldıramaz. Unutma. Bazen ilerleyebilmek için eski senden kurtulman gerekir. Ya bu tek başına inzivaya çekilip gaganı kıracaksın, yok efendim kolunu çıkaracaksın, kulağını keseceksin ya da bir ağacın altında ölümü bekleyeceksin gibi bir acı değil. Gerçekten kartalın değişimini merak ediyor musun? Kartallar gagalarını törpülerler, insanların tırnaklarına yaptıkları gibi. Taşları süre süre onu keskinleştirirler. Senin de değişim için katlanman gereken böyle bir acı çekmek. Kafanı koparmak değil. Sadece bu kadarcık acı içeren değişimi başaramayacağını düşünen toplum yolundakiler için söyleyecek bir şey yok zaten. Onlar hasta insanlar gibi üzerlerine atılan ölü toprağıyla günlerini geçirmeye çalışıyorlar. Ne diyordu Oscar Wilde? İnsanların çoğu yaşamazlar. Sadece vardırlar. Gördüğün gibi toplum yolundakiler de sadece varlar. Sadece huzursuzluk içinde ölümü bekliyorlar değişimden korktukları için. Bazen de tembelliklerinden ötürü elbette. Biz kendi yolunda olanlar da acı yaşıyoruz ama değişmek için. İlerlemek için ve en güzeli de hak ettiğimiz noktaya yeniden çıkabilmek için. Çünkü kendi yolunda olmak, toplum yolundakilerin nefes alamayacakları zirvelerde yaşamaktır.